Haydi devam edelim.
Neyle devam edelim?
Neyle devam edelim? Son mesajla devam edelim. Aşk meşk olaylarına girelim az.
Son mesaj. Evet, o zaman Allah'ım ya Rabbim ya. Beynimizi yakan bir ilişkiye gidiyoruz. İcardi ve Wanda. Bunlar Galatasaraylı futbolcu artık demeye gerek yok. Çünkü günlerdir onların ilişkisinin içindeki dengesizlikleri konuşuyoruz. Yeni gelişmeler var. İcardi bakın Wanda'dan neden vazgeçemiyor? Bir özetini bir genel bir izleyelim. Mesaj trafiği bitmek bilmedi gerçekten.
Wanda Nara'dan Icardi'ye bir darbe daha. İcardi, Wanda Nara'ya gönderdiği mesajda neler yazdı? O mesajı Wanda ifşa etti. İcardi ile Wanda Nara arasında sular durulmuyor. Icardi'yi terk edip kendisinden 13 yaş küçük Arjantinli rapçi Ligante ile aşk yaşamaya başlayan Wanda'dan bir hamle daha. Sevgilisiyle önce öpücük, ardından yatak kozlarını paylaşan Wanda bu kez de Icardi'nin kendisine attığı telefon mesajını ifşa etti. Mesajda İcardi, Wanda'ya sen benim zayıflığım, benim gücüm, benim prensesimsin, sevdiğim kadınımsın diyor ve geri dönmesi için lütfen bize izin ver diyerek adeta yalvarıyor. Icardi'nin dön ne olur diye metiyeler dizdiği Wanda'nın cevabı kısa ve net oluyor. Üzgünüm, artık bitti. Bu kadarla da kalmadı Wanda ve Icardi'nin sakatlığını açıklamasının hemen ardından dans ettiği bir video yayınladı. Wanda Icardi'yi çıldırtmaya kararlı gibi görünürken Galatasaraylı taraftarlar harekete geçti ve Wanda'nın sevgilisi Ligante'nin hesabını şikayet edip kapattırdı. Ligante ise Wanda'nın hesabından Galatasaray taraftarlarını kızdıracak açıklamalar yaptı. Peki Wanda Icardi'yi neden çıldırtmaya çalışıyor?
Bizim beynimiz yandı. Şimdi baştan başlayalım mı? Bugün haberlerde böyle bir kronoloji var sevgili seyirciler.
Şimdi yıllar önce İcardi bir tekne tatilinde karısını, arkadaşının karısını elinden alıyor.
Evet. Evet.
Ailecek tatil yapıyorlar.
O da Wanda.
O da Wanda.
Evet.
Wanda bir başkasıyla evli.
Yani
Max Lopez. O da takım arkadaşı bu ikisi.
evet. Herkes arkadaş.
Herkes arkadaş.
Ama öyledir.
Ve tekne tatiline çağırıyor takım arkadaşını.
Sana yar olur mu?
O zaman bir takımda oynuyorlar.
Başkasının elinden aldığın ahlaksızlık.
İtalya'da bir takımda oynuyorlar. Gel diyor, biz ailecek tatil yapıyoruz.
Bu da erkeğin ahlaksızı.
Evet.
Ecnebi ama ahlak aynı.
Evet.
Bu üçlü tatilden sonra iki kişi kalıyor. Aradaki kişi Lopez çıkıyor. Sonra İtalya'da birlikte oluyorlar. Sonra evleniyorlar, iki tane çocukları oluyorlar.
Yine de Allah.
Ama Lopez'in laneti. Bir türlü mutluluk onları bulamıyor.
Bulamıyor.
Çünkü Wanda kocasını aldatarak gelmiş Wanda duramıyor yerinde.
Sanırım gitmek de istiyor değil mi? Buna rağmen ayrılmak istiyor.
Wanda net artık.
İcardi bırakmıyor.
2 yıl önce Arjantinli.
Değil mi? Yani sizden takip ediyorum
Evet.
Aynen.
hayatım.
<laughs>
Bak 2 yıl önce Arjantinli bir rapçi buluyor. 13, kendinden 13 yaş küçük. Gel senle klip çekelim diyor. Yatakta böyle haşna fişne <laughs> klip çekiyorlar. Ve orada aşk başlamış meğerse.
Diye bak nasıl.
Evet.
Sonrasında bir türlü Wanda Icardi'ye daha şey yapamıyor. Hani böyle bir eş olmadı. İkide bir şey yapıyorlar, kavga ediyorlar, evi terk ediyor.
Küsüyorlar, bir terk ediyor, tekrar.
Her terk edişinde o Wanda daha tatlı hale geliyor Icardi için. Tuhaf olan taraf bu.
Çünkü Wanda durmuyor. Zaten terk edişinin sebebinde hayatına mutlaka birilerini sokuyor ama Icardi ile evliliği de Icardi ile de evliliği devam ediyor.
Bu Arjantin'de var.
Icardi Wanda gitmesine ve başkalarıyla ilişki yaşamasına rağmen lütfen geri dön diyor. Ben seni çok seviyorum. Senden vazgeçemem diyor sevgili seyirciler. İnanabiliyor musunuz?
O zaman Icardi diye bir şarkı armağan edelim.
Ne?
Gitti de gitti. Damara bağlısın artık.
Evet.
Evet.
Sevgilin gitti. Ağlayalım birlikte. Icardi hiç yakışmıyor yani. Bütün karizmayı çizdiriyor.
Bu arada
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Icardi Simge'yi takibe aldı. Simge de ona like attı. Aşkın Olayım şarkısı bir kez daha gündeme geldi. Hop, Wanda'dan bir hamle geldi. Hamle de şu: Icardi ile son mesajını ifşa etti. Yalvarıyor. O mesajı bir daha alalım. Adam bir başkasıyla birlikte olan karısına dön diye yalvarıyor.
Evet, evet.
O mesajı alalım arkadaşlar.
Bu değil o.
Lütfen bize izin ver diyor.
Aa, evet.
Sen benim aynı zamanda zayıflığımsın ama aynı zamanda gücümsün diyor.
Hem de gücüm.
Gücümsün diyor.
Wanda da diyor ki üzgünüm artık bitti.
Wanda net bu arada.
Geçecek, iyileşecek bir şeyler diyor.
Wanda'nın mesajı başına gelenlerden dolayı çok sakatlıktan sonra <laughs> o kadar olay var ki giri.
O da sakatlıktan sonra. Evet.
Peki Icardi sakatlandıktan sonra Wanda'nın mesajına geçiyoruz. Başına gelenlerden dolayı çok üzgünüm. O diz bir süredir zaten kötüydü. Şimdi bu olanları atlattıktan sonra iyileş ve neye ihtiyacın olursa bana güven diyor Wanda sevgili seyirciler. En iyileri Roma'da, Roma'ya çağırıyor. Dizini bakarız yani orada tedavi ettiririz. En iyi şekilde tedavi olmaktan çekinme. İyileşme süreci önemli ve her şey iyi olacak. Bana nasıl yardımcı olabileceğimi söyle, bana güvenebilirsin diyor Wanda. Bir daha tekrarlıyorum. Wanda Icardi'ye diyor ki bana güvenebilirsin.
Bu arada niye Wanda ısrarla kudurtuyor Icardi'yi?
Ne güzel güldün.
<clears throat> Şöyle bir şey, yani konuşulanlar kuliste, kulis arkası şimdi ayrıldı ve gitti diye
Ne? Evet, evet.
Wanda milyon eurolar kazanan Galatasaray'ın yıldız futbolcusu bütün kredi kartlarını iptal ettirdi. Wanda'yı öyle bıraktı.
Tamam. Orada bir hareketi olmuş.
Halbuki iki tane çocukları var.
Ben şimdi bilmiyorum Wanda'nın mesleğini. Yani çalışıyor mu?
Wanda şarkı
Ha,
Şarkı
söylüyor.
şarkıcı, tamam.
söylüyor.
Biraz menajerlik yapıyor falan, böyle modellik yapıyor.
Modellik de yapmış.
Ne yaptığı konusunda bir kafamız karıştı.
O da işi var yani. Ama işi var, çalışıyor.
Evet. Her çorbada tuzu var Boğaç'ın dediği gibi.
Yani ya da dönecek işine.
Buna bir de Simge ile yakınlaşması, taraftarın da Wanda'yı bırak Simge ile birlikte ol demesi, iptal edilen kredi kartları falan filan. Wanda'dan habire hamle geliyor. Ne hamlesi geliyor? Son mesajı ifşa ediyor. Ne hamlesi geliyor? O Arjantinli çocukla, Legante ile yatak pozları, öpüşme pozları, daha fazlası da geldi.
Evet, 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 evet. Onun da hesabı eklenmiş galiba.
İddiaya göre Galatasaraylı taraftarlar spam atıyorlar. Yani bu görüntüleri görmek istemiyoruz Legante'ye.
Legante'ye.
Ve Legante'nin hesabı gitti. Legante ne yaptı? Wanda'nın hesabından girip Galatasaraylılara
Ver yansın.
ver yansın. Yani olay artık <laughs> şey bir vaziyete geldi.
Peki bir şey, beynimin yanan bir tarafını soracağım. Seda, Müge, bu kredi kartları iptal edildi diyorsun. Yani artık Wanda sıkıştı. Ya tam tersini yapması lazım kadının. Çünkü kartlar iptal edildiyse biraz daha yumuşak gitmesi gerekiyor. Eğer Icardi'den alması gereken paralar daha beter onu gaza getirecek.
Daha beter bodozlama gitti.
Kart değil, başka şeyleri de iptal edecek hal. Bence Wanda Icardi'ye öyle bir güveniyor, öyle bir çözmüş ki ondan vazgeçemeyeceğini çok iyi biliyor.
Ya insan bu kadar şeyden sonra vazgeçmek.
Ya alay eder gibi şey diyor yani her sağlık konusunda yanındayım, bana güvenebilirsin.
Evet, evet, bana güvenebilirsin.
Yani o ayrı bu ayrı.
Evet, İcardi ne diyor?
Evet, bir de
Bize izin ver.
evet.
Lütfen bize izin ver. Hani
Çok güzel bir sevgi, aşk değil mi? Böyle bir şey.
evet, ortada bir de yavruları oldu.
Devam. İki tane yavru var.
Kendilerinden 13 yaş küçük Arjantinli rapçi. O da öyle dişlerini, dişin teki de yok.
Ayrılırlar mı ya?
Ha?
Ay.
Baksana.
Müge var ya evde kız kıza sanki kahvemizi içiyoruz, muhabbet ediyoruz.
Baksana, ben bakar bakmaz dövmelerine falan değil, olmayan dişine takılıyorum ya.
Yok mu öyle bu kadar tatlısın ya. Aa, kız bunları ben ilk defa görüyorum.
O öyle işte o bir onların jargonunda, hayır, onlarda öyle bir large'lık, genişlik var yani, o dişe boş olması.
Ne, o da mı moda? Hayatım, bunlar genişliğin ötesine geçmişler. Böyle <laughs> çok genişlemişler.
Ben şöyle bir şey düşünüyorum.
Aile genişlemiş, geniş aile.
Evet, evet. Şimdi İcardi de çok şeffaf. Wanda da çok şeffaf. Yani ikisi de kendilerini farklı yansıtmıyorlar. İkisi de olduklarını birebir yansıtıyorlar. Burada alkışlıyorum. Çünkü oynamıyorlar. Ne Wanda oynuyor, kıvırıyor. Baksana yaptığı şey aleni ortada. Icardi'nin yalvarmaları aleni sosyal medyadan paylaşımlarla. Yani iki taraf da oynamıyor. Yani tüm rezillikleri yansıtıyorlar.
Ama bir yandan da belki de çok hoşlarına geliyor gündeme gelmek.
Şimdi bir pencere açacağım. Pardon.
İşin içinde oyun da olabilir.
Ha, oyun kısmı mı?
Ya insan bu kadar rezilliği, bu kadar kepazeliği ortaya dökmek, yani bu
Bu ama bu rezillikle gündem bununla rezillikle
Ben bunun oyun olduğunu
insanı hiç...
gündem.
düşünmüyorum.
Ya bir takımda sonuçta yıldız bir futbolcusun. Şimdi sakatlandı ve sahalardan bir süre uzak kalacak, sezonu kapatacak.
Oyun değil bence.
Bence moral bozukluğundan o çok sakatlık.
Bu arada elbette olabilir ama oyun olduğunu düşünmüyorum. Tam şuraya bağlayacaktım.
Ben de düşünüyorum böyle bir şey.
Şeffaf dedim ya bunlar. Tüm rezillikleri ortada ve şeffafça paylaşıyorlar.
Bence evet biraz şeffaflar, rahatlar.
Şu rezilliklerin alasını yapan Ama görüntüde öyle
Tabii doğru söylüyorsun.
Kesinlikle katılıyorum.
ahlaklı, o kadar böyle duruşuyla sana ahlak dersi, evlilik dersi, ilişki
Doğru söylüyor.
Veren var var.
dersi, kadınlık dersi, insanlık dersi veren öyle kepazeler var ki.
Aynen öyle.
Çok özür
Kesinlikle.
Tabii var var var.
Asıl zaten onlar.
dilerim sevgili seyirciler. En azından
Kesinlikle.
Gizli saklı her şey var.
İcardi ile Wanda ortadalar.
Yaşadıkları.
Diğerleri böyle kıvıra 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 böyle yol alıyorlar.
Bence tabii. Bir de böyle meydan okuyorlar böyle storylerden, Instagram'lardan.
Hem de nasıl? Hem de nasıl?
O ahlak burada mı falan ama yani geçmişler öyle söylemiyor.
O yüzden evet.
Google öyle söylemiyor falan filan.
Evet, evet.
2 yıldır bu olayları yaşıyorlar. Biz ikinci yılın sonunda patlamış şeyleri izliyoruz artık.
İzliyoruz.
Evet, ama Avrupa'da biliyorsunuz
Devamı gelir mi?
Gelir.
bu şimdi bunlar bizim
Ne gelecek daha Müge, ne kaldı?
Gelecek.
kültürümüz olmadığı için Avrupa'da biliyorsunuz her şey sansasyonla yürüyor. Bizde magazinen denilen şey onlarda daha ileri boyutta sansasyon. Onlar için gerçekten senin şeffaf dediğin şey gerçekten şeffaf ve normali. Bizim için gerçekten tükaka ayıp vah vah Allah sizi kahretmesin.
Hı.
Onlar için bu şeffaflık gerçekten öyle, Avrupa'da böyle.
Sistemi böyle yürütüyorlar.
Çünkü Wanda Arjantin'de falan
Öyle onların norm şeyi bu. O aldatınca ben seni aldattım artık ayrılmak istiyorum.
Evet.
Ya da ben seni aldatacağım ayrılmak istiyorum. Onlar bu kadar yani Avrupalar daha şey daha farklı.
kadın şey diyor.
Bizimkiler gizli gizli yapıyordu ne oluyor?
Değil mi?
Mutlu tabii tabii. <laughs> Hem de
Abi bak
Ha, korumuyoruz. Bunu asla korumuyorum. Asla savunmuyorum. Bunu bize zaten uymuyor bizim kültürümüzde de
yok.
evet evet evet.
Neresi
o ayrı bir şey.
Savunulacak bir tarafı yok.
savunulur bunun?
Ama bir de öyle bir taraf var. O daha içler acısı.
Orada çok rezil bence.
Aman Seda, onlar da ortaya çıkıyor.
Orada da
Hadi o an ortaya çıkma.
ama kimse konuşamıyor.
Pardon?
Konuşamıyor, evet.
Niye? Birçok şeyi konuştuk.
Hayır, bazı şey Müge
Bildiğimiz şeyleri konuştuk. Bilmediklerimizi de bilmiyoruz. Ne yapalım? Biri bildirsin o zaman.
ama her bildiğimizi konuşamadığımız da bir gerçek.
Daha neyi bileceksiniz ya?
Yok valla
Neyi bileceksiniz daha?
Her bildiğimizi
ucu
Yuh.
konuşamıyoruz.
konuştuk. Ucundan bucağından girdik konuştuk. Yemin ederim bu masada konuştuk. Zaman zaman başımız derde de girdi. Şikayet de edildik. Sana dava da açıldı ama konuştuk.
Diyorsun.
Ama bilmediğim bir şey varsa söyle, onu da konuşayım yani.
Ha.
Peki hadi haberlerimize devam edelim.
Engel tanımaz Müge diyelim o zaman.
Hayır, arkadaşlarımız da engel tanımıyor.
Da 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 dam.
Hani ben şöyle kendimi bir engelleyeyim desem ooo gaz veriyorlar.
Müge.